27 Nisan 2021 Salı, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da vaka sayısı 10.976 olarak açıklandı. Geçen hafta aynı güne göre 1000'in üzerinde artış var. Can kaybı 344. Bugüne kadar en az bir doz aşı olanların sayısı ise 20 milyona ulaştı. Nüfusun %24'üne denk geliyor. Dün aşı zirvesi düzenlenmişti. Merkel bu zirveye umut zirvesi dedi. Aşı olanlara ayrıcalıklar tanınacak. İki doz aşı olanlar, hastalığı geçirip iyileşenler birçok şarttan muaf olacak. Ayrıca hastalığı en geç 6 ay önce geçirmeniz gerekiyor veya geçirip bir doz aşı olmanız. Bu durumda örneğin Türkiye'den dönünce karantinaya girmeyeceksiniz. Ayrıca mağazalarda, kuaförlerde de test istenmeyecek. Diğerleri test yaptırmaya devam edecek. Maske, mesafe, hijyen kuralları ise herkes için geçerli. Sigorta Doktorları Birliği bu zirveyi eleştirdi. Başkan yardımcısı yeni aşılananlar için kısıtlamaların ne zaman kaldırılacağı hala bilinmiyor dedi. Virolog Drosten da sonbaharda aşının tazelenmesi gerekebileceğini söyledi. NDR Podcast yayınında bunlar muhtemelen diğer varyantlar için de yenilenmiş aşılar olacaktır dedi. Aşı koruması sonsuza kadar sürmez. Bu bir virüse özel bir şey değil ifadesini kullandı. Yani aşıyı olduk, bir yenilemesi kaldı. Bugüne kadar eşyaları yenilerdi insanlar. Aa, mobilya yenilemişsin derlerdi. Artık aşıyı yenileyecekler. Birbirimize soracağız, sen aşıyı yeniledin mi? Aşı ayrıcalıkları ülke çapında henüz başlamadı. Önce mecliste onaylanması gerekiyor. Bavyera eyaleti farklı bir karar aldı. Tam aşılananlar yarından itibaren alışverişe ve kuaföre test yaptırmadan gidebilecekler. Bavyera saat 22 ile 00 arasında spor yapmaya da izin vermiyor. Markus Söder bunun kontrolünün kesinlikle mümkün olmadığını düşünüyor. Hessen eyaleti de aşılananlara hemen ayrıcalık uygulamaya başlayacağını açıkladı. Berlin zaten uyguluyor. Rheinland-Pfalz ve Aşağı Saksonya'da yakında bir düzenleme yapacağını duyurdu. Almanya'da Allah'tan tek tip kurallar uygulanıyor. Allah muhafaza bir de tek tip kural uygulanmasaydı o zaman kim bilir neler olacaktı. Hür Demokrat Parti FDP Meclis Başkan Yardımcısı Kubicki, Robert Koch Enstitüsü'nü korku yaymakla suçladı. İnsidans 350'yi, vaka sayısı 230 bini bulabilir denilmişti. Kubicki, enstitüyü sert önlemleri meşrulaştırmak için hükümetin vekili gibi çalışmakla itham etti. Korku yaymak, siyasi çıkarları güçlendirmenin bir aracı oldu dedi Bild gazetesine verdiği röportajda. FDP acil durum freni düzenlemelerini de Anayasa Mahkemesi'ne götürdü. Gece sokağa çıkma yasağına ve aşılanmış kişilere getirilen kısıtlamalara karşılar. Ekonomi Bakanı Altmaier en geç 2022'de önümüzdeki sene eski gücümüze yeniden kavuşacağız. Ekonomimiz güçlü ve yeni bir başlangıç için hazır dedi. Büyüme tahmini de %3,5 olarak revize edildi. Ondan kimsenin şüphesi yok. Stunde Null, 2. Dünya Savaşı'nın bittiği an Almanya için hayatta kalma mücadelesinin başlangıcıydı. Her yer yerle bir olmuştu. Elde avuçta hiçbir şey yoktu. 2 sene sonra lokomotif ihraç ettiler. Ama bu büyümeden elde edilecek gelirler Tüm insanlar arasında adil dağıtılır mı? Orası belli değil. Bakan şirketlere ödenen yardımların da yıl sonuna kadar uzatılacağını söyledi. Yardımlardan ama çoğu işletmeci şikayetçi, geç ödeniyor, bazı işletmelerden geri isteniyor. Bu sorunların da çözülmesi lazım. İflas başvurusu yükümlülüğü Nisan sonuna kadar ertelenmişti. Yeniden uzatılması düşünülmüyor. Bu nedenle Mayıs'tan itibaren bir iflas dalgası yaşanmasından da endişe ediliyor. Avusturya'da ise 3 aşamalı bir aşı pasaportu planı var. 19 Mayıs'tan sonra aşılanan negatif test sonucu olan ve iyileşenler otellere, tiyatrolara gidebilecek. Bu pasaport ikinci aşamada ülke içinde, sonra da Avrupa Birliği çapında kullanılacak. Birçok ülkeden gelenler için karantina yükümlülüğünün de kaldırılması planlanıyor. Viyana'da ise 3 Mayıs'tan itibaren mağazaların açılması ve maske takma mecburiyetinin kaldırılması, açık havada kaldırılması gündemde. 19 Mayıs'ta da restoranların açılması planlanıyor. Belçika'da hastanelerin durumu hala kritik ama 8 Mayıs'ta restoranlar ve kafeler açılacak. Nüfusun %28'i aşı yaptırmış durumda. Bugün de Sağlık Bakanı AstraZeneca olduğunu açıkladı. Brüksel Havalimanı'nda ise geçtiğimiz hafta içinde sahte test sonucuyla seyahat etmeye çalışan 58 kişi yakalandı. Kişi başına 750 avro ceza kesildi. Seyahat yasağı kaldırılmıştı ülkede. Son anketlere göre halkın %66'sı bunun için erken olduğunu düşünüyor. Hollanda'da AstraZeneca aşısının yaş sınırı değiştirilecek. Şu anda sadece 60-64 yaş arasında yapılıyor. 11 milyon doz aşı alınmış. Bu nedenle yaş sınırını düşürmeyi planlıyorlar, elde kalmasın diye. Olmadı Danimarka gibi Almanya'ya verirler. Yarından itibaren de bir gevşeme başlıyor. Hastanelerin durumu kötüleşirse acil durum freni çekilecek. İki büyük süpermarket zinciri AHA ve Aldi ülkede poşet kullanmayı, naylon poşet kullanmayı da bırakacaklarını açıkladılar. Fransa'da işletmelere 11 milyar avroluk uzun vadeli kredi verilecek. Bu borç 8 sene içerisinde geri ödenebilecek. Hükümet sözcüsü yakında açılış tarihlerinin de açıklanacağını söyledi. Seyahat kısıtlamalarının da 3 Mayıs'ta kaldırılması bekleniyor. İsviçre hükümeti home office çalışmanın en azından Mayıs sonuna kadar devam etmesini istiyor. Bir taraftan kısıtlamalar gevşetiliyor. Bir şirket insan vücudundan elektrik üreten bir cihaz geliştirdi. Böylelikle insanlar vücut ısılarıyla elektronik cihazlarını şarj edebilecekler. Koltuktan zaten birçoğumuz sadece şarj etmek için kalkıyorduk. Demek artık onu da yapmayacağız. Bir de anket yapıldı. İki kişiden biri emeklilikte de çalışmayı düşünüyor. Ama parasızlıktan değil, sıkılmamak için, zevk için. Keşke bizim emeklilerimiz de çalışacaklarsa İsviçreliler gibi sadece zevk için çalışsalar.
İsviçre'de ayrıca 4 yıl aradan sonra Kıbrıs görüşmeleri de başladı. KKTC, Türkiye, Yunanistan, Rum kesimi, İngiltere katılıyor. Türk tarafı iki devletli çözüm istiyor. Rumlar federasyondan yana. ABD'de de Batı Virginia eyaleti aşı olan gençlere 100 dolarlık bono vereceğini açıkladı. İsrail'de pizza dağıtılıyordu. Rusya'da alışveriş kuponu, artık doğrudan para verilmeye başladı. Bakalım bir sonraki aşama ne olacak? Hindistan'dan kötü haberler var. Mutasyon tehlikeli şekilde yayılıyor. Ülkede vaka sayıları günlük 300 binin üzerinde çıktı. Ölü sayısı da 2000'den fazla. Almanya yardım edecek. Dışişleri Bakanı Maas, dayanışma içinde olmamız gerek dedi. Bazı eyaletlerde de seçim var Hindistan'da. Milyonlarca seçmen sandık başına gidecek. Siyasetçiler de miting yapıyorlar. Bu aslında bir sorumsuzluk. Halka diyorsunuz siz kurallara uyun. Kurallara kendiniz uymuyorsunuz. Türkiye'de de yaptılar böyle miting gibi siyasi parti kongreleri yapıldı. Almanya'da belki daha az kişiyle de olsa yapıldı kongreler. Fransa'da bakanlar restoranda yemek yerken yakalandı. Belçika'da İçişleri Bakanı kapalı alanda spor yaparken fotoğrafları çıktı. Ondan sonra vatandaşa diyorsunuz ki evden çıkmayın. Siyasetle halk arasında bir kopukluk var. Her ülke için, her siyasi parti için söylüyorum. Karar vericilerin etrafında bir kitle var. Orayı geçip yukarıya çıkamıyorsunuz, ulaşamıyorsunuz. Kibar Feyzo filminde vardı ya, marabanın hali nicedir, iyidir iyidir. Ama öyle değil. Karlsruhe Maliyesi de bir parfüm çıkardı. Yakında 60 avrodan satışa sunulacak. Baskıdan yeni çıkmış, darphaneden yeni çıkmış banknot gibi kokuyormuş, para gibi kokuyormuş. Bir yarışma çerçevesinde yapılmış, şaka değil. Gerçekten böyle bir parfüm var. Sanatçı bununla paranın değerini, kapitalist sistemde lüks ve sanat anlayışını irdelemek istemiş. Bizde paranın kokusunu almak diye bir deyim vardır. Nereden para geleceğini iyi bilenler için kullanılır. Batı Avrupa dillerinde paranın kokusu yoktur diye bir söz var. Bu da şuradan geliyor. Roma İmparatoru Vespasianus tuvaletlerden vergi almaya başlıyor. Oğlu baba diyor ya böyle pis bir şeyden vergi alınır mı? İmparator parayı gösteriyor, oğlunun burnuna yaklaştırıyor ve bak diyor, bak paranın kokusu yoktur. Hatta Fransa'da kullanılan 6 kişilik açık hava pisuarlarına da bu yüzden ismi veriliyor, Vespasien diye. Finanzamt ondan daha ileri görüşlü çıktı, paranın kokusunu yaptı. Parfüm olarak satacak. Kapitalizmin yeni sembolü bu parfüm olabilir. Şimdiki biliyorsunuz Amerika'nın da sembolü olan özgürlük anıtı. Asıl adı dünyayı aydınlatan özgürlük. Elinde meşale var. Gerçekten de ABD dünyayı aydınlattı ama meşaleyle değil, masum insanların üzerine yağdırdığı bombalarla. Bu anıt Amerika'ya Fransa'nın hediyesi. 100. kuruluş yıl dönümünde hediye ettiler.
Modeli Singer dikiş makinelerinin kurucusunun eşi. Fransa'da yapıldı. 350 parça halinde nakledildi. Bartholdi adında bir heykeltıraş yapıyor. Metal kısımlarını da Eiffel yapıyor. Paris'teki ünlü Eyfel Kulesi'ni yapan adam. Bizimle bağlantısı şu: Bartholdi bu heykeli önce Osmanlı idaresindeki Mısır'a teklif etmiş. Süveyş kanalının oraya yapalım, gelen geçen baksın, oranın sembolü olsun demiş. Ama Hidive kabul ettirememiş. Hatta projesi de var. Mevcut heykele çok benziyor. Neredeyse aynısı. Yıllar sonra Fransızlar Amerika'ya verecek hediye ararken bu akıllarına geliyor, onu yapıyorlar. Murat Bardakçı heykelin peşinatını bile Sultan Abdülaziz'in ödediğini yazmıştı. Bu dünyada her köşe başından bir hikaye çıkıyor. Milyarlarca insan gece gündüz çalışıyor. Yüz milyonlarcası yiyecek ekmek, içecek su bile bulamıyor. Diğer taraftan birkaç bin kişi tüm dünyayı sömürüp süper lüks hayatlar yaşıyor. Onun sembolü bu heykel. Siyasette, medyada, her bir şeyde onların kontrolünde. Diğer taraftan tabii iyi insanlar da var. Bir çocuk görünce gülümseyenler, karıncayı ezmemek için yolunu değiştirenler var. Onların genelde parası pulu olmaz ama bu dünyada dolu dolu yaşamışlardır. Onlardan biri genç yaşta veremden ölen büyük bir şairdi, Muzaffer Tayyip Uslu. Bu dünyada hep kötüler hüküm sürer ama yıllar geçtikten sonra biz hep döner o iyilerin şiirlerini okuruz arkalarından. Şöyle yazdı. Diyecekler ki arkamdan ben öldükten sonra o yalnız şiir yazardı ve yağmurlu gecelerde elleri cebinde gezerdi. Yazık diyecek hatıra defterimi okuyan. Ne talihsiz adammış. İmanı gevremiş parasızlıktan. Hoşçakalın.